Aleyküm lan. Nasılsınız? Şimdi güzel bir arabamız var bugün. Bugün güzel bir arabamız var. Görüyorsunuz. Markasını unuttum. Gençler, şimdi arabamızı görüyorsunuz. Güzel bir araba. Şimdi siz de buna böyle güzel bir like patlaması yaparsınız değil mi? Ben böyle bir gideyim yavaş yavaştan. Yavaş yavaş gideyim. Sizi bekliyorum. Siz at, atın can, canlarım ciğerlerim. Siz atın, ben bekliyorum. Yani acelesi yok. Atabilirsiniz yani. Atın, bekliyorum. Bekliyorum. Attınız mı lan? Bak hala yavaş gidiyorum ha sizin için. Hadi. Arkadan süpürge sesi gelebilir. Özür dilerim. Gencolar. Bekliyorum, evet. Attınız mı like? Hadi atın. Attınız mı? Attınız mı? Attınız mı diyorum size hala. Atmışlar, atmış. Kesin attınız. Hadi gidelim. Hele hele hele. Hadi gidelim. Oba. Az kala arabamızı çizecektik. Gidelim. Hadi yavaş yavaş gidelim. Başlayalım. Abo, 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 abo. Gençler. Hala atmadın, atmadınız kesin bak. Üzülüyorum bak. Beni üzmeyin. Kanser edeceksiniz. <laughs> Hala atmamışlar kesin. Attı, attılar ya. Be, beni sev, beni seviyorsunuz siz. Atmışsınızdır. Atmışlar. Arabanın içi de güzel ama. Ne yapıyorsunuz lan? Yorumlara yazın gencolar. elli abone falan olursak bir canlı yayın başlatacağım. Hiçbiriniz de katılmayacaksınız biliyorum. Hı. Çünkü sevmiyorsunuz beni. Görüyorsunuz arabamız şekil. Benim yakışıklı takipçilerime yakışır bir araba. Yakışıklısınız. Görüyorum ben, görüyorum, üzülüyorum şimdi on altı abone nedir diyorum. Benim giren yakışıklı takipçilerim diyorum ki yükseltir diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Diyorum ki benim takipçilerim böyle. Benim takipçilerim şekil şukul yapmaz diyorum ben. Ama değil, değil mi? Siz şekil şukul yapmazsınız değil mi?
Hadi gidelim. Hadi Esenyurt'a gidelim. Esenyurt'a. İzmir'e gidelim. İzmir, İzmir bombası yiyelim. Gidelim. İbrahim Tatlıses'in şarkısı koyacağım buraya böyle. Dın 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 dın. Abo. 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 Ulan şuna bak lan. Babam mı limuzin süren adamdı be. Arkadaşlar limuzin sürmek zor iştir. Vallahi bir sürttünüz mü hayatınız kayar. Ya, burnum kaşınıyor. Frene basamıyor. Şu anda. Arkadaşlar kaç dakika oldu? Bir dört buçuk dakika olmuş. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben gidiyorum. Hadi bismillah. Şaka yaptım, şaka yaptım. Attınız mı? Çakallar sizi, çakal çakal. Atmamışlar hele bak, görüyor musun? Neyse arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bebeklerim, yavrularım. Sizi çok seviyorum. Bak. Abone olun, olun ha. Vallahi diyorum abone olun ha. Abone olun. Oldunuz mu? Gidelim.